Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Videolu Yemek Tarifleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bence bayat ekmekleri değerlendirmenin en kolay, en pratik yolu bu yumurtalı ekmek tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Herkesin kendince tarifi vardır mutlaka. Bir de benim yöntemimle denemenizi istiyorum. Yumurta yemeyen çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Hiçbir şekilde yumurta olduğunu anlamayacaklar çünkü. Çocukluğumuzdan gelen bu lezzeti herkesin yaptığını tahmin edebiliyorum. Ben her yaptığımda çocukluğumu hatırlamışımdır. Artık bu güzel ve hazırlanışı kolay tarifime yavaş yavaş geçelim. Öncelikle bir adet yumurtayı şöyle bir çırpıyorum. Daha sonra üzerine küçük çay bardağı ile bir çay bardağı süt ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. İçerisine bir çimcik tuz attım. Güzelce çırpalım ki yumurtalar iyice karışsın sütle birlikte. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu, dolu dolu bir yemek kaşığı kullandım. Un ilave ediyorum. Onları da iyice pürüzsüz hale gelene kadar çırptım. Daha sonra tavama yağ koydum ve yağı kızdırdım. Ve ekmeği sütlü yumurtalı harcıma buluyorum. Şöyle çatalla arkasında çevirdim. İyice her yerine gelecek şekilde buluyorum. Şimdi tavama alabilirim. Yağım iyice kızdı çünkü. Diğer ekmeklerimi de her yerine gelecek şekilde iyice harcıma buluyorum. Hem bayat ekmekleri değerlendirmiş oluyoruz, ziyan etmemiş oluyoruz burada. Ve çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi olmuş oluyor. Biz çok seviyoruz, benim kızım da çok seviyor. Ve çocuklarınız yumurtayı yemiyorsa bu şekilde yumurta yedirmiş olursunuz. Benim bu ölçülerim 4 büyük dilime tam eşit bir şekilde geliyor. Hiçbir şekilde harcım ziyan olmadı. Aynı bu büyüklükte 4 ekmeği yapabilirsiniz. Eğer daha fazla ekmek yaparsanız miktarı çoğaltabilirsiniz. 2 yumurta koyup o şekilde yapabilirsiniz. Nar gibi kızardı. Gerçekten çok güzel oldu. Birazdan size doku testi de yapacağım. İçinde göstereceğim. Geleneksel, çocukluğumuzdan gelen klasik lezzetlerden bir tanesi ve vazgeçilmeyen lezzetler arasında bence. İyice kızartıyorum ve havlu kağıt serili tabağıma alıyorum. İyice yağını çeksin çünkü. Servis tabağıma aldım. Muhteşem oldu. Bizim favori kahvaltı çeşitlerimizden bir tanesidir. Şöyle size yakından iç dokusunu da göstereyim.
İçi de yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Çok lezzetli bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Videolu Yemek Tarifleri kanalına abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelecek tarifler için zili tıklamayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.